Ödemiş'te berber ve kuaförlere yönelik toptan kozmetik ürünü satışı gerçekleştirecek olan Harmoni Kozmetik, Akıncılar Mahallesi, Fevzi Paşa Caddesi, numara 31 adresinde düzenlenen törenle hizmete açıldı. Engin ve Belma Çetiner çiftinin işletmeciliğini yaptığı mağazada şampuan, fön makinesi, tıraş makinesi, parfüm, makyaj malzemeleri, keratin bakım setleri, boya, krem, fırça ve tarak gibi birçok ürün seçeneğiyle haftanın 7 günü hizmet verilecek. Açılış kurdelesini Ödemiş Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Ömer Sezgin, Ödemiş Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Turgut Usluca ile Engin ve Belma Çetiner çifti birlikte kesti. İşletme sahibi Engin Çetiner Yerelgüç'e yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Bu işe nasıl başladım? 2009'da bir karar verdim. Ben yurt dışındaydım. Yurt dışından geri döndüm. Sonra dedim ki ben hani kuaför malzemeleri sektörüne başlayayım. Orada başladık. 2009'dan beri de sektörün içindeyim. Yani içindeyiz diyelim eşimle beraber. Sağ olsun hep yanımda oldu. Yaklaşık 16 senedir sektörde çalışıyoruz. Ortalama Ege bölgesini komple ekip arkadaşlarımızla beraber komple sahadayız. Kendim de olmak şartıyla. İşte eşimle beraber dedik bir kuaför market açalım. Toptancısıyız. Distribütörlük yapmış olduğumuz bazı bayiliklerimiz var. Onlar da bizden bazı işte showroom tarzı bir yer istediler. Dedik hem showroom açacaksak bari bir mağaza açalım. Ödemiş'te biraz farklılık yaratalım, bir şeyler yapalım dedik. Yani kuaförün ihtiyacı olan hemen hemen %100 hepsini tedarik ediyoruz.
Kuaför ve berberim.
İşletme sahibi Belma Çetiner ise şöyle konuştu.
Ben Çetiner. Ben de eşimle birlikte 2009'dan bu yana çalışıyorum onunla birlikte. Güzel işimizi severek yapıyoruz. İnanmazsınız belki 7-8 yıldır ben bunun <laughs> mücadelesini veriyordum ama eşim bir türlü karar vermemişti. Son anda dedi yapalım. İyi de oldu. Ödemiş için de zaten ihtiyacı da vardı. Bir de bayiliğini oluşturmuş olduğumuz arkadaşları da bizden istekleri olduğu için ondan dolayı böyle bir şeye girme kararı verdim. Kuaförlerin, berberlerin bütün ihtiyaçlarını A'dan Z'ye, sarf malzemesinden tut, koltuğuna, tezgahına kadar bütünlerinin hepsi elimizde mevcut. Hepsini bizden temin edebilirler.
Açılışta konuşan Ödemiş Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Ömer Sezgin ise şunları söyledi.
Bizim Ödemiş'e böyle bir mekan kazandırdıkları için tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu olmasına niyaz ediyorum.
Ödemiş Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Turgut Usluca açıklamasında şunları kaydetti.
Her zaman ayağınızın uğrayabileceğini, ancak böyle bir dönemde, böyle bir zamanda esnaflık yapmak gerçekten çok zor. Bizler birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Bu mekanı ayakta tutmak hepimizin görevi. Sizlerin de arkadaşımın da bize de en uygun şartlarda hizmet edeceğini düşünüyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Başarıların devamını diliyoruz.